A V M'ye gel dedi annem. Babamla buluşacağım da niye bu güzel havada biz A V M'ye geldik anlamadım. Yani. Abi bunu niye açık havada yapmıyorsunuz ya? Tövbe estağfurullah. Sahil niye var? Ben anlamıyorum. Bu klima havasını soluyarak zıplamak. Biz niye geldik buraya ya? Ay ben annemle babamı çıkarayım buradan ya. Kurtarayım onları. God damn it.
Bir kat daha için.
Düşür, düşmezsin anne, merak etme.
Ya dedim gideyim şeye.
Ha.
Sonra buraya geldim.
Yani ne kadar güzel bir karar gerçekten. Abi bu güzel havada A V M'ye girmek, acından ölmek. Saçma sapan.
Gireyim buraya, en üst katta yemek yeri var ya.
Ya yemek yerinde dandik dundik şeyler, pis pis.
Tam pidenin şeyine girdim. Baktım bir lahmacun, bir kola yüz lira.
Şimdi terminale gideriz.
Otur otur.
yüz liralık pideden ne olacak ya? Cimrikten ölüyor ya.
Yoksa beş dakika sonra arasa, beş on dakika sonra ben şey yapıyorum.
Ne?
Lahmacun yiyorum.
Lahmacun ya Bostancı'da ya Çia'da ya da Çinili şey var Kadıköy'de.
Bostancı'daki
Çarşıda da oraya sizi çok yürütmeyeyim.
ya lahmacun yiyoruz.
Söğütlü Çeşme'den terminalden geçeriz.
Boş ver. Tamam gidiyoruz.
Hoşumuza giden bir şey olursa yeriz orada.
Söğütlü'ye gidelim. Söğütlü'ye.
Olmazsa haçapuri akar.
Maçapuri'ye gidelim.
Ben şuradan çıktım.
Ben de orada.
Ha. Yok, yolları bilmiyorum o yüzden. Dondurma istiyor musun anne?
Yok, neyse.
Baba.
Yok.
Az şekerli.
Ağzım ağrıyor.
Boğazım ağrıyor diyor ya. <laughs>
Haydarpaşa'da vardı, bir de burada var.
Heh, buradan geçiş yaparız.
Her sefer gittim meyhanede işte ucuz.
Ha, burada da gar meyhanesi, gar şeyi mi vardı?
Var var.
Konusunda ama. Aslında Eminönü'ndeki de güzelmiş.
Sonra Elhamdülillah geldi.
Aa, Rossmann açılmış da buraya.
Sonra elhamdülillah oldu.
Ne güzel yüksek tavanlı yapmışlar.
Yalandan malandan
Kahve. Şuradan gireriz mesela. Bayağı genişmiş burası.
açılmamış daha değil mi çok?
Yok, açıldı açıldı. Bir şuradan gireceğiz. Ama daha açılacak restoranlar da var.
Evet.
Bu alan iyiymiş. Buradaki Atatürk'ü çekeceğim son dokuz Mayıs. Burası tam bir skateboard alanı değil mi ya? Bence çok iyi. Skateboardçular burayı halleder gibime geliyor.
Rakı da içiyorlar.
Ay. Çok güzelmiş. Burası. Meşhur petek fırın orası. Yan sokakta çok meyhane var.
Arkada niye gitmiyorsun ya?
Kedi. Kedi bile müptezel. Catnipsiz yapamıyor hiç.
Bu da her şeyi çekiyor.
Şuna bak.
Ne yapıyor?
Kimler gelmiş? Hiçbirini tanımıyorum. Ha, şunu bir tanıyorum. Okey misiniz pide lahmacuna? Ben burayı denemek istiyordum zaten.
Pide nerede ya? Pide niye görünmüyor?
Nasıl pide nerede? Şurada sen İ- İngilizcesine bakıyorsun herhalde. <laughs> Yani bu ne? Demek istedim bir an. Çekiyorum çekiyorum. Sen ye ye devam et. Ben öyle bir planlı planlı çekim yapmıyorum. Anlık kardeşim. Anlık spor. Şuraya koyalım. Yani.
Su, su da benim. Teşekkürler.
Su aslında ben sana bir an önce verebilirdim şey. Çok sebzeli gibi. Şu ne? Aa, tuzluk. Nasıl? İlk önce bir boş biberli.
Biber de tuzu ver. Hoş hoş hoş.
Bu pul biber. Bu tuz. Bu kara pepper. Efendim bu da isot mu? Ha, sumak. Aa, sumağı ne kadar güzel kokuyor. Nemli nemli. Güzel mi acaba?
Ha, bir tuz, tuz sıkıntısı var. Ama neyse, bir tane de borsamda yer, yeriz duymadıysanız.
Borsacıda mı?
Borsam var ya, taş fırın. Yeşil beyaz. Klasik şu köşe ya.
Hı. Hacıoğlu. O kaç lira?
Taktı kaç lira? <laughs> Kaç lira kaç? Hacıoğlu lahmacunu artık bitmedi mi ya?
Hacıoğlu eskiden yaşardı.
Hacıoğlu yani ben bebeyken falan.
Çok eski.
Sen çocukken açılmış Cansu.
Biliyorum bitti. O zaman da bitti yani. Buranın ne eksiği biliyor musun? Peçeteyi sınırlı veriyorlar.
Gördük seni. Bir tane de fazla var.
Ben, ben böyle yemeklerde şey sevmiyorum. Nedir o? Kaliteli peçete. Dandik peçete olacak. Alat. Alat kardeşim. Ka- kalite sevmiyorum ben peçetede bazen. Baba yavaş ye biraz, tamam mı?
Yok. Hızlı.
Ayranı kötü.
Yavaş yavaş. Çiğne.
Hızlı hızlı.
Senin yüzünden benim de hızlı yeme problemim. Hoş ben diyabetten dolayı o alışkanlığım geçmedi. Açlık hissediyorum ya mesela anne.
Hmm.
Eskiden yemezsem bayılıyordum ya.
Ha.
O fobi hala birazcık açlık hissedince vücudum panikliyorum.
Var mı?
Böyle bir an önce ağzımdakini yutayım hani beyne sinyal gitsin. O şeyi hala geçemedim.
Var. Aldığın lokmayı ısındı.
Oysa ki bayılmayacağım. Bir daha şekerim düşmeyecek. Normal insan acıkması ne bilmiyorum yani. Büyükmüş lan bu.
İşte tabii. Ben ilaç da içeceğim. Su.
Ben A V M'de benim basiretim bağlandı. Ben şey yapamadım. Nedir o? Sen bak bak işine sen bak. Böyle ol. Aa, pembesi çok güzelmiş lan bunun.
Güzel.
Askıda kalmaktan bak izi kalmış butikte.
Tabii
Butikteki askı izi bunlar. Ben hiç giymedim bunu. Bugün giydim. Çünkü giyecek bir şey bulamadım.
Benim Hırkalar vardı ya böyle önü düğmeli ama sabit.
Ya ben hırka giymiyorum. Hırka sevmiyorum ya.
Hırka değil.
Esnek böyle piti piti düğmeli mi? Onlardan bir tane kahverengi var. Çekmecemde duruyor.
İyi işte çok güzel.
E kışın giyiyorsun onu ya. Bir ofiste mi ofiste. İnce de yani. Kahverengi biraz benim tarzım değil. Bazen. Bir iki giymiştim. Onu atma, onu atma, onu atma. Anasını satayım. Evde yer kalmamış kardeşim. Yaşam alanı kalmamış. Neler attım. Benim attıklarım geri dönmedi değil mi? Attınız çöpe inşallah. Ha.
Direkt kapıcıya verdim.
Ha. Yavaş. Daha var, bunu da yersin.
Fena değil.
Fena değil ama ben bu tarz lahmacuna çerçöp lahmacun diyorum. Çok sebze var. Bostancı'daki ne güzel yapıyor ya.
Bostancı'daki güzel.
Ciddi misin?
yüz yirmi yüz otuz lira.
Ya o artık öyle değil de.
Ya yine aynı.
Ne zaman gittin yine aynı?
Ben geçmiştim önünden bakıyordum.
Yüz
Otobüs duraklarında da yeri açtılar.
oradan oraya taşıdı. yüz yirmi değildir baba ya. Çok rahat yüz kırktı zaten bir ara. Allah Allah. Bunun sumağı güzelmiş ama.
Bu mu?
Aa. Bak kokla. Ekşi, sulu, lezzetli. Ben mesela şeyin menüsüne bir tane sumaklı frambuazlı bir tane tart koydum, tamam mı? Menüsünü yaptığı bir yer var ya, mekan, Manifesto. Abi o kadar, sumak o kadar kuru, o kadar tatsız. Böyle güzel bir sumak bulmak lazım. O tart mesela öyle istediğim gibi olmuyor. Böyle sulu sulu sumaklarla. Sumak bu. O acı, o acı.
Bu acı.
Bu. Değil mi?
Hmm.
Ekşi sulu. Ben biraz ya bayat bayat.
Bizim aldıklarımız bayat mı ya?
Baharatı o yüzden az alacağım.
Babam bir kimyon almış.
Yok, kimyon özellikle çabuk bayatlıyor. Yeni bahar. Hiç tadı yok onların. Bitti. Ya da hepsini değirmene koyacağım. Allah Allah, sumak çok iyi ya. Ben ekşi çok seviyorum.
Heh.
Kuş gibi ye.
Okidoki. Valla.
Ben yap. Dur kız ben yiyeyim mi? Şiştim ben şiştim. Yok anne yesin.
Sen biraz oturalım o zaman. Zorlama kendini de. Sonuçta ben de bunu yiyemeyeceğim. Burası da yeni aslında ya. Yok. Bir sene oldu mu bilmiyorum ya. Sumak için yiyorum. Oh.
Oo.
Sumak. Çok güzel bir şey sumak.
Alıyor.
Al hepsini.
Hepsini mi?
Hı hı.
Kopar ona bir parça.
Bu son. Yok hayır. Aa. Anne ye ye.
Tamam ye ye ye.
Ben hissediyorum zaten zorlanıyor.
Bak bu da var Lena. Yiyebilirsin.
Babam yemeyecekmiş ki. Sen niye onu öyle yiyorsun?
Ben yerim.
Büyük ya her şey. Öğünler artık.
Kedicik uyuyor ne güzel.
Senin eko, eko vardı. yirmi yedisi.
yirmi yedisi.
Ha, yirmi ikisi sonraki hafta. Teşekkürler. Prostat için ne zaman gideceğim?
Ayın yedisinde gideceğim.
Tuzla. Şiştim ha. Üf.
Bir de iki tane.
Keday uyandı. He, babam tabii ki.
Orada amcamız amcam.
Hemen muhabbet spor.
Herkes yol veriyor ha.
Kırklareli'nde herkes yol mu veriyor?
Evet ya, ya yol veriyor.
Hadi o zaman oraya.
Ben de öyle oldu.
Kıvırcık ucuz da yemeyince kalıyor. Ben şey maydanoz, limon falan getirdim. Havuç getirdim. Lahana. Ama lahana bozulmuştu herhalde. Babam atmıştır onu. Rende lahana vardı. Kalmasın dedim, eve getireyim.
Bundan sonra işten çıksın zaten.
Yef. He. Çorapların var senin. Senin çorapların var. Bunlar ne? Bunlar bu çoraplar ne? Bu güzelim. Bu poçika maraça kafaça maça. Pofişko gibi değil mi? Heh.
Ne diyorsun?
Küçük modayı seviyorum ben. Bomonti.
Çıkmadı bu.
Tamam, İdea'nın menüsüne bir bakalım. Cam bardak on beş. Okey. Filan. Güzel. Sadece güzel bir yer var mı bilmiyorum. Ha. Efendim. Oğlum. Kafa atıyor. Ato kafa atıyor. Ha, gelecek mi?
Mamalar aşağıda.
Rengi ne kadar güzelmiş ya. İskele işte biz gittik. Çok güzel. Gel istiyorsan gezelim oraya da gel. İnelim. Dikkat et.
Ben kızım.
Güzel kokuyor ama bayağı. Ben sana çekip yollarım istiyorsan. Aslında buradan Bostancı vapuru varsa Bostancı'ya gidebiliriz ha. Moda. Bostancı ama zannetmiyorum. Bir de bugün on dokuz Mayıs. Gelmişken ama içini de gör. Ne, Marteniçka mı?
Hemen çıkmış çıkarıyor.
Bu leylek de resmen Marteniçkaları takalım da. Yeter be kardeşim dercesine. Burada bekliyor bütün herkes görsün de. <laughs> Marteniçka.
İşte Cansu bunu.
E, parmağınla yaklaştır bakayım. Evet. Ya ben çekiyorum zaten sen. Yani.
Ha gayrı. Hadi oy. Bu, bu leylek.
Ben şurada çekeyim.
Müptezel bu leylek. Vallahi hal ve hareketleri fena. Hayvana ne verdilerse.
İstanbul'a geldim, en çok deniz olmayan yerdeki martıları kıskançtım. Yani ne alakalı ben deniz.
Evet. Marteniçkalar teslim alınır. Marteniçka teslim alma noktası. <laughs> Evet, alınır satılır. İkinci el Marteniçka. Buckley mi? Ses de Jeff Buckley'e benziyor. Klip çekelim biraz. Nakit var mı? Aynen Jeff Buckley. Dur bende para var anne.
Ben işte Instagram'da bu kedi sakallı kedi paylaştım ya. Ama arkadaki erkek görmedi. Sonra arkadaşım dedi ki o yakışıklı erkek erkeği gizli gizli çekiyorsun dedi. Ben de hayır, ben hiç bakmadım. Hem de bu kız ya. Ben erkek çekiyor. Sonra dedi ki telefonu telefon numarasını aldı. O da şey, o da ana şey
Ne güzel söylüyor ya.
Ya kanka.
Not too Çok beğendim. Eğer şey olursa soracağım gerçekten bir yerde çıkıyor mu? Ama hiç ara vermeyecek gibi. Çok beğendim abi. Tam bir Jeff Buckley ya. Yine Jeff Buckley, Lilac Tree.
When I think more than I wanna think,
Ay, fuck that.
I do things I never should do. I drink much more than I ought to drink. Oğlum geçen gece ne yaptın? Diyorum
Vay arkadaş ya, neler kaçırıyoruz.
Lilac wine
Aa, Lilac Wine da çaldı. Ah be.
is sweet and heady, like my love.
Sana bir gül ağacı bulamadık ha.
Yok ki burada gül.
Yok, Marteniçka'ya eve takacağız. Motosiklet. Evet, Marteniçka kabul noktası. İstemediğiniz kadar gül efendim, her renk. Her renk güle bağlayabilirsiniz. Ne olacak bu kadın bu batıl inançları. Hadi bağla bakayım. Neyse. Bu da E beş kenarı gibi duruyor da ya. <laughs> Sahil. Ay, yavruşları var. Kaçtılar. Pis, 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 pis.
Gençin eşi.
Ay canım. Anneciğim. Ha. Ay. Pis, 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 pis. Atlama, atlama.
Şu çok tatlı.
Of, ezilmesin bunlar ya. Ay sonunda.
Kaç dakika bilmiyorum.
Ne otuz beş diyebiliriz. Evet.
Burası salonu salonu.
Şalvar.